Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle D J I Mavic iki Zoom'un incelemesini yapıyoruz. Evet, öncelikle drone'dan başlayalım. Drone böyle. Ee, öncelikle sensörlerinden başlayalım. Üstte, umarım görebiliyorsunuzdur. Önde, altta ve arkada olmak üzere tam dört beş tane sensörü var drone'un. Çok güzel. Drone neredeyse çarpmıyor diyebiliriz. Drone yedi yüz elli gram civarında sivil havacılık izni gerektiren bir drone. Ee, ama güzel bir drone gerçekten. Benim değil tabii de, ben alamıyorum elli yedi. on sekiz yaşında alınıyor diye biliyorum. Ee, gerçekten yedi yüz elli gram olduğunu belli ediyor. Şöyle açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. Şöyle. Hmm. Yalnız ikinci videodan da hani bunu tanıtmamız biraz iyi oldu. Ee, şöyle gerçekten ağırlığını belli eden bir drone. Bir tane hmm, bir dakika. Burada batarya var. Bu üç bin sekiz yüz elli miliamper, umarım doğru söylemiştimdir. üç bin sekiz yüz elli miliamper yaklaşık kırk kırk beş dakika uçuş süresi sağlıyor. Bir tane burada var, bir tane de burada var. üç tane batarya olmak üzere bu Flying kombosu üç çarpı kırk beşten iki saat on beş dakika civarı bir uçuş süresi sağlıyor. Biz ona düz iki saat diyelim. Hiç öyle on beş dakikalarına falan girmeyelim. Şimdi drone'u kapatalım. Şöyle. Kamerası kaç eksenli bilmiyorum. beş miydi? altı mıydı? dört müydü? Neydi? Öyle bir şeydi. Bu drone'umuz. Güzel bir drone. Videonun sonunda da göstereceğim size. Şöyle şuraya koyalım. Burada gördüğünüz gibi, bu arada kamerayı bir kontrol edeyim. Evet. Beni çekiyor. Burada kumandamız e, mevcut. Şöyle bakılırsa. Burada öncelikle aşağısını göstermek gerekirse joystickler şurada arkadaşlar. Sonra e, telefonu bağlamak için kablo. Bunda e, burada takılı bir şey. Şöyle göstermeye çalışıyorum. E, böyle takılı. Bunu hem iPhone hem Samsung hem de yeni nesil Samsung'ların kabloları destekliyor. Bu arada söylemiştim galiba liste fiyatı, söylemediysem bile bir daha söyleyeyim. Liste fiyatı on sekiz bin lira ile on altı bin lira arası değişebiliyor. Gerçekten parasını hak eden bir drone. Ee, şöyle şurada otomatik kalktı yere iniş butonu, eve dönüş yani. Kumandayı açma. Şu joysticklerin ne işe yaradığını çözemedim. Yorumlarda belirtirseniz çok hoşuma gider. Ee, şurada hız ayarı, gimbal oynatma. iki tane var bundan. Şu arkada bir, biraz tuş var, ne olduğunu bilmiyorum. Fotoğraf çekme, video çekme. Kumandamız da böyle. Tekrar bataryasını göstereyim. Şöyle.
Güzel, büyük bir üç bin sekiz yüz elli miliamper bir batarya. kırk beş dakika uçuş süresi sağlıyor bir tanesi. Bu Fly More Combo paketi, o yüzden şöyle bir çanta geliyor yanında. Böyle güzel emekli maaşını almış amca gibi çantası gibi bir çanta arkadaşlar. Ee, ama güzel. Şu anda şu poşetin içinden şunları çıkartalım. Bu şarjörü drone'un. Aynı anda tam dört tane bataryayı şarj etmenizi sağlıyor. Bu Fly More kombosunun yanında geliyor. Onun dışında Fly More combo almazsanız bir tane şeyi geliyor. Bu arada ben Fly More kombosunun liste fiyatını söyledim. İçinde bir tane daha kablo var. O da kumanda şarjörü. Ee, kutu içeriği böyle. Bir de yedek pervane geliyor. sekiz tane miydi? Neydi yedek? dört tane ile birlikte tam on iki tane pervane geliyor. Yani ben öyle biliyorum. Eksiklerim varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu, bugün sizlere Mavic iki Zoom'u tanıttım. Şöyle tekrar açarsak şöyle bir şöyle şöyle tam şöyle böyle bir drone tanıttık size. Umarım beğenmişsinizdir. Şu kitap kadraja girmesin. Bununla tutturuyorum e, kamerayı. Şöyle güzel, mütevazı. E, tam şurada Mavic iki yazıyor. Dediğim gibi D J I Mavic iki Zoom arkadaşlar. Böyle müthiş bir drone. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, şöyle hatta size şöyle ışıklarını da göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu anda drone'u açtık. Böyle bir açılma şeyi var. Işıkları da açıldı. Gördünüz mü sesi? Şimdi kapatalım. Kapansın bakalım. Kapandı. Evet, böyle bir drone. Şimdi katlayalım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Ee, drone kanalının ikinci videosunda Mavic iki Zoom'u tanıttık. Hani böyle bir şey yapan da yoktur. Anladınız mı? <laughs> Yani galiba Türkiye'de ilk benim. Dünyada o da olabilir yani. İkinci videosundan tanıtan yoktur Mavic iki Zoom'u. Böyle bir drone. Büyük. Yani elimden büyük. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.